Cemal Enginyurt, Süleyman Soylu'ya böyle hesap sordu. Milletvekili Cemal Enginyurt deprem bölgesi için vatandaştan kahvaltılık, çay, şeker ve eşofman isteyen Süleyman Soylu'ya, 115 milyarın hesabını sordu. Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem sonrası tüm Türkiye'de yardım seferberliği başladı. AFAD ve Kızılay vatandaştan milyarlarca lira para topladı. Toplanan paranın 100 milyar TL'yi geçtiği ifade edilirken, Süleyman Soylu'nun milletten hala kahvaltılık, çay, şeker ve eşofman istemesi dikkatlerden kaçmadı. Soylu'ya 115 milyar TL'nin hesabını sordu. Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya toplanan paraların hesabını sordu. Enginyurt Twitter hesabı üzerinden deprem bölgesi için vatandaştan 115 milyar toplandığını ifade ederken, saraya at alana kadar depremzedeye sahip çıkın, sözleriyle sitem etti. Enginyurt ses getiren paylaşımında şunları dile getirdi. Erdoğan, deprem bölgesine sel olup aktık derken, Süleyman Soylu, milletten kahvaltılık, çay, şeker ve eşofman istiyor. 115 milyar topladınız. Saatlerce şov yaptınız. Muhalefete demediğinizi bırakmadınız. Saraya at alana kadar, depremzedeye sahip çıkın. İşiniz gücünüz yalan dolan. Saraya 70 bin avroluk çok sayıda at alınmış. Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi için Hollanda'dan her biri 70 bin avroya çok sayıda at satın alındığı bilgisine ulaştığını belirten CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, soru önergesi verdi. Özel, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanıtlaması istemiyle verdiği önergede şunları kaydetti. Cumhurbaşkanlığı bünyesinde bulunan Cumhurbaşkanlığı Atlı Merasim Birliği'nin görevleri, resmi bayramlar ve devlet törenlerinde atlı tören kıtasını oluşturmak, binicilik müsabakalarında ülkeyi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni temsil etmek, kara kuvvetlerinin at ve binicilikle ilgili kadrolarına personel yetiştirmek, ihtiyaç halinde teşkil edilecek süvari ve atlı birliklere çekirdek kadro oluşturmak olarak tanımlanmaktadır. Birlik bünyesinde 130 at bulunduğu belirtilmektedir. Cumhurbaşkanının yabancı devlet başkanlarını resmi törenle karşıladığı faaliyete katılan atlı tören kıtasındaysa 41 at bulunduğu ifade edilmektedir. Tarafıma ulaşan bilgiye göre, Cumhurbaşkanlığı bünyesine yakın bir geçmişte Hollanda'dan, her biri 70 bin avroya denk gelen 1.400.000 TL tutarında çok sayıda at alındığı ifade edilmektedir. Bu tutarın Cumhurbaşkanlığı bütçesinden ödendiği belirtilmektedir. Türkiye'nin çok büyük bir ekonomik kriz içinde bulunduğu, enflasyonun dizginlenemediği, işsizlik oranının düşürülmediği böylesi bir dönemde bu atların nasıl bir ihtiyaçtan alındığı bilinememektedir. Özgür Özel, Fuat Oktay'a şu soruları yöneltti. Hollanda'dan, Cumhurbaşkanlığı bünyesinde kullanılmak üzere kaç adet at alınmıştır? Söz konusu atların özelliği nedir? Hangi özellikleri nedeniyle tercih edilmiştir? Bu atlar ne zaman alınmıştır? Bu atlar teslim alınmış mıdır? Bu atlar ne amaçla kullanılacaktır? Bu atlar için ne kadar ödenmiştir? Ödenmesi gereken miktarın tamamı ödenmiş midir? Bu kadar sıkıntılı bir süreçte bu alımı israf olarak değerlendiriyor musunuz?
Atay'dan Soylu'ya, 100 milyar para topladılar hala çay, şeker istiyor. Barış Atay, Süleyman Soylu'nun deprem yardım çağrısı yapmasına tepki gösterdi. Atay, 100 milyarın üzerinden para topladılar. Hala çıkmış çay, şeker, eşofman istiyor, her şeye muktedir efendiler, sözleriyle dikkat çekti. Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Barış Atay, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun depremzedeler için yardım istemesine sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Devleti aciz göstermeye çalışan bu tür insanlara itibar etmeyiniz, diyen Barış Atay, ilk günden bu yana Kızılay'ı ayrı AFAD'ı ayrı bağış alıyor. Canlı yayında 100 milyarın üzerinden para topladılar. Hala çıkmış çay, şeker, eşofman istiyor, her şeye muktedir efendiler. Cinnet geçireceğiz, sözlerini sosyal medyadan yazdı. Süleyman Soylu, geçtiğimiz gün Maraş merkezli depremlerden etkilenen şehirlerde yaşayanlar için yardım listesi çıkararak şunları ifade etmişti. Koli kuru gıda en çok ihtiyaç olanlardan bir tanesidir. İkincisi kişisel hijyen ve temizlik ürünleri, şampuanından ıslak mendiline kadar ihtiyaç var. Üçüncüsü çay, şeker, kahvaltılık. Mümkün olduğunca geçici barınma merkezlerinin, gerek çadır olsun gerek konteynerler olsun standartlarını yükselmeye çalışıyoruz. Önümüz Ramazan, iftarı var, sahuru var, bunların da planlamalarını, hazırlıklarını yapmaya çalışıyoruz. Buradaki dördüncü ihtiyaç, burada yaşayan insanlarımızın eşofmana ihtiyacı var, terliğe, spor ayakkabı gibi ayakkabılara ihtiyacı var, kadın, erkek ve çocuk giysisine ihtiyaç var.